Biber gazını görüyorum. Limonu görüyorum.
O müdahale aklından çıkmıyor. İçişleri Bakanı'nı görünce bir kez daha hatırladı, hatırlattı.
Sayın İçişleri Bakanı'na baktığımda şiddeti görüyorum. Biber gazını görüyorum. Limonu görüyorum. Ve gerçekten suyu atlamak zorunda kalan işçi kardeşlerimi görüyorum.
Mecliste bütçe görüşmeleri var ama ülke bütçesinden çok işçi bütçesi konuşuluyor. En çok da tekel işçilerinin.
Bu mu sizin demokrasi anlayışınız? Bu mu insanlık? Hiç mi vicdanınız sızlamıyor, rahatsızlık duymuyorsunuz? Siz zalime kuzu, mazluma aslan kesiliyorsunuz.
Demokrasiden, açılımdan söz ediliyor, biz de hakkımızı arayalım diyen işçilere polis böyle müdahale etmişti. Siz fazla açılmayın, boğulursunuz diyerek gaza boğmuştu. Muhalefet milletvekillerinin de gözüne gözüne sıktı polis gazı ve o gün meydanlardaki limon dün meclise geldi.
Soysal lütfen.
O konuda üzüntümü,
Sayın Soysal.
Hediye etmek istiyorum. Belki ileride lazım olur.
İçişleri Bakanlığı bütçesi görüşülürken CHP'li vekiller Atalay'ın önüne limon koydu.
tekrar Yüce Meclis'te ve milletvekilleriyle paylaşmak istedim.
O limon sayesinde acısı biraz olsun hafifleyen Çetin Soysal kürsüye çıktı daha sonra.
Sayın İçişleri Bakanı'na baktığımda şiddeti görüyorum. Biber gazını görüyorum. Limonu görüyorum.
Sesi kısıktı. Espri yapacak hali de yoktu. Ama bakan ve Emniyet Genel Müdürü gülerek izledi onu. AKP'li milletvekilleri de öyle.
Oradaki feryadı duymak için oradayım. Oradaki işçinin sesini duymak için oradayım. Sen neredesin? Sırça köşklerinde oturuyorsun. Gülme. Sırça köşklerde oturmak kolay.
Çetin Soysal daha sonra Ahmet Arif'ten bir şiir okudu. Şairin o çok ünlü Adiloş Bebe şiirini.
Bunlar engerektir. Bunlar çiyandır. Bunlar ekmeğimize göz koyanlardır. Tanı bunları, tanı da büyü. Tekel işçilerimizin çocukları, tanı bunları, tanı da büyü, tanı da büyü, tanı da büyü, tanı da büyü.
Soysal otururken AKP sıraları ayaklandı. Grup Başkan Vekili Bekir Bozdağ söz istedi.
Grubumuza dönük olarak yılandır, çıyandır ifadelerini kullanarak grubumuza hakaret etmiştir.
CHP'liler itiraz etti.
Grubumuza dönük olarak hitapta bulunuş sataş.
Yılan tartışması büyüdü. Meclis Başkan Vekili oturuma ara vermek zorunda kaldı.
15 dakika ara veriyorum birleşin.